Arkadaşlar selamünaleyküm. Yine bir Duster daha getirdik. Yani biz de bir arabaya sardık mı hakikaten sarıyoruz. Bu, bu seneki herhalde dördüncü mü üçüncü mü ne Duster'ımız. Bu aracımız da her zamanki gibi ağır hasar kayıtlı. iki bin yirmi dört model bir nokta sıfır fabrikasyon L P G'li manuel araç arkadaşlar. Manuel sevenler için dört çarpı iki. Aracımıza nem yapmıştık. Aracımızı arkadaşlar kaputu değiştirdik. Geri kalan da herhangi bir işlem yapmadık. Bir de şimdi biraz sonra size videonun en sonunda göstereceğim. Göremeyeceksiniz de. Burada şasenin ucunda tampon demir var. E, bilenler için söylüyorum bunu. Tampon demir bağlantısı var. O bağlantıda yani şasede değil tampon demiri bağlantı demirinde ufak bir ezik vardı. O da düzeltildi. E, aracımıza söylemek istediğim başka fabrikasyon L P G olduğunu söyledim. otuz iki bin kilometrede kilometremiz var. Şöyle size bir içini gezdireyim. Aracımızın içine geldiğimiz zaman da arkadaşlar, yani bu arabalara dolu desen dolu değil, boş desen boş da değil. Yani böyle güzel ekranları var, geri görüş kameraları var. Vitesimiz manuel. Yeni araba yani otuz iki bin kilometrede araba. Her zamanki gibi ağır hasar kaydı aldı. Fakat dediğim gibi büyük bir hasar yoktu aracımızın. Yine bizim tarafımızdan onarılan bir araç. Renault garantisi devam ediyor. Ayrıca bizden tarafta garanti devam ediyor arkadaşlar. Bizde çalışanlar bilir. Arabaları her türlü kefiliz. Kendi araçlarımıza öncelikle onu bir söyleyeyim. Kendi aracımız her türlü kefiliz. Bundan dedim ya bu sene yani üçüncü ya da dördüncü oldu. Manueli sevenler için hakikaten güzel araçlar. Bunu da arkadaşlar gerçekten uyguna vermeye gayret edeceğiz. Bakın ilanlara, en düşüğü neyse ondan yirmi otuz lira altına vermeye gayret edeceğiz. Tabi gidip de darmadağın taklatmışlara bakmayın yani. Ağır hasar kategorisine bakın. Onlardan en uyguna bunu vereceğiz yani. O listenin en uygunu olacak. Tabi öldürmemek şartıyla. Hadi onu da söyleyeyim arkadaşlar. bin yüz doksana vereceğiz bunu. İnceden bir pazarlık olur. Bizi üzmeyin. Çok da. Yani aracımız güzel. Dediğim gibi alır yıllarca binersiniz. Zaten araç piyasası da şişiyor inceden inceden. Yani ha buraya da bak Renault yazmış böyle. Bu da güzel olmuş ha. Renault bir sahiplenmiş arabayı. Her tarafına Renault yazmış ya. Halbuki Dacia'nın malıydı. Bak buraya da yazmış. Durum bu arkadaşlar. Böyle, haydi görüşmek üzere. Hoşça kalınız.